Merhabalar. Yine bir Özcan Emlak'tan harika lokasyonda bir ev, müstakil ev. Nerede peki? Derekahve'de. Okula, sağlık ocağına ve eczane dibinizde olan harika konumda, lokasyonda bir eve tanıtıyoruz sizlere. Gördüğünüz gibi caddemiz harika konumda. Gel Aslan Bey, gel. Kapımızdan giriyoruz işte gördüğünüz gibi. Evet, burada bir evimiz oturulabilir, halihazırda oturabilir. Son derece bakımlı. Karşıda bir evimiz var. Yani burada iki ailenin barınabileceği bir ev var. Biz sizler için uğraşıyoruz, çalışıyoruz. Bunu bilin. Şimdi geliyoruz içeriye. Evet.
Annem yatağa bak.
Gel Aslan Bey, gel kardeşim, gel benim. Burada hemen caddeye bakan penceremizde olan güzel bir yer. Bakın hemen aydınlık. Gördüğünüz gibi güzel bir odamız var burada. Son derece de bakımlı. Hiçbir masraf istemiyor arkadaşlar. Burada da mutfağımız var. Evet. Mutfağımız da güzel. Şirin bir mutfak. Harika bir mutfak. Buradan da avluya bakıyor zaten. Avlumuz da gayet büyük yani. Evet, üst kata çıkıyoruz. Merdivenlerle dubleks gibi. Evet, buyurun. Gelin bakalım. Yine burada bir odamız. Yatak odası tarzında. Güzel penceresi burada, aydınlık. Tavanları görüyorsunuz. Harika. Hiçbir kuruş masrafı yok. Hemen gelip yerleşeceksiniz. Burada da yine bir odamız var. Gördüğünüz gibi. Pencereyi de açalım. Buradan da manzaramıza bakalım işte arkadaşlar, gördüğünüz gibi bak. Buradan da penceremiz var. Burada arkada da karşı tarafta da bir evimiz daha var. Burası toplam 6 odalı harika lokasyonda çok güzel bir ev. Buraya kaçırmayın. Bizi takip etmeye devam edin. Param olsa ben alacağım.